Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir para kazanma yöntemiyle karşınızdayım arkadaşlar bugün. Bugünkü sistem arkadaşlar Octave sistemi, sistemin ismi arkadaşlar, bilginiz olsun. Üye olma kısmındayız şu an. Birinci kutucu, kutucuğa e-posta, ikinciye şifrenizi yazıyorsunuz. Üçüncüye de aynı şifreyi yazıyorsunuz. Davetiye kodunuzu giriyorsunuz. Davetiye kodu da arkadaşlar verdiğim açıklamaya bırakacağım linkten, linke tıkladığınız zaman direkt zaten otomatik oraya kod ekleniliyor arkadaşlar. Burada dil seçeneği mevcut. Bu şekilde buradan seçebilirsiniz istediğiniz dili. Ben kayıt olduğum için bir daha kayıt yapmama gerek yok. Şimdi hesabımıza giriş yapalım. Şu anda hesabıma girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hesabıma girdim. İlk üye olduğunuzda bu şekilde toplam varlıklar üç U S D T mevcut oluyor. Üye olduğunuz zaman sistem arayüzü çok güzel arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde yatırım bölümleri var. Şimdi mevduat diyoruz. Buradan adresi kopyalıyoruz. Ve borsa hesabımıza geçiyoruz buradan arkadaşlar. Borsa hesabımızdan U S D T'ye giriyoruz arkadaşlar. Buradan gönder diyoruz. Alıcı adresi yapıştırıyoruz. Miktarı seçiyoruz. Devam diyoruz. Devam diyoruz. Evet arkadaşlar, buradan borsa hesabımızdan sisteme yatırım yapıyoruz. Gönderdik şu anda.
Burada yedi günlükler var, on beş günlükler var arkadaşlar, otuz günlükler var, altmış günlük var, doksan günlük var, yüz seksen günlük var. Küresel ortaklar var burada bu şekilde arkadaşlar. Coinbase, Tron, Bitmain, Binance, Huobi, Oxes gibi gibi borsalar, küresel ortakları varmış. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ödememiz geldi. Şimdi kayıt hediyesi üç U S D T vardı. Ben de üç U S D T yatırım yaptım. Şarj yaptım arkadaşlar. Buradan mevduat deyip buradan adresi kopyalayıp attım arkadaşlar. Bu şekilde size gösterdiğim gibi siz de bu şekilde yapabilirsiniz. U S D T T R C yirmi adresi kopyalayıp deyip buradan ödemeyi şarj yaptım arkadaşlar. Yatırım yaptım. Toplamda varlıklar kısmına geliyorsunuz en üstte arkadaşlar. altı U S D T'm var benim. Burada arkadaşlar finansal yatırım bir gün deneyim programı diyor. Burada minimum miktar on U S D T, günlük gelir ise sıfır nokta üç U S D T alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. yedi günlüklerde arkadaşlar minimum miktar yirmi U S D T'den alabiliyorsunuz. Günlük gelir sıfır sekiz, sıfır nokta sekiz U S D T alabilirsiniz günlük gelir. on beş günlükte ise arkadaşlar minimum elli U S D T yatırım yapabiliyorsunuz. Günlük iki buçuk U S D T alabiliyorsunuz. Yatırım kısımları bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Paylaşmak bölümünde arkadaşlar buradaki bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaştığınız zaman daha fazla paralar kazanabilirsiniz. Bu şekilde canlı sohbet hattı var arkadaşlar burada. Canlı sohbet yerine bastığınız zaman WhatsApp ve Telegram gruplarını bulabilirsiniz bu şekilde. Sistem hakkında dilediğiniz soruları da sorabilirsiniz bu şekilde. Videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten. Üye olup deneyebilirsiniz, bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz gibi inceleyin, bakın.
Burada para çekme bölümü var arkadaşlar. Cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Burada cüzdan ek, ilk başta cüzdan ekliyorsunuz. Artı işaretine basıyorsunuz ve daha sonra buradan miktarı yazıyorsunuz. Ödeme şifresini oluşturuyorsunuz. Giriyorsunuz. Çekim talebi verebiliyorsunuz bu şekilde. Benim takımım kısmından da arkadaşlar burada davet ettiğiniz üyeleri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Seviye bir, seviye iki, seviye üç diye gidiyor bu şekilde, bilginiz olsun arkadaşlar. Hakkımızda kısmı var burada. Burada şirket profili var, ortak sorun var, risk kontrolü var, kullanıcı sözleşmesi, gizlilik politikası vesaire şeyler buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar günlük bonus tarzı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bugünkü ödülünü kontrol et diyor burada. Ana sayfada bulunan işaret kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada günlük bonus tarzında şeyleri alabilirsiniz. Onu da deneyebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar Telegram grupları, WhatsApp grupları var. Dilediğiniz soruları oradan da sorabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar burada <clears throat> bahsetmediğim birkaç konu vardı. Burada şirket profili var. Buradan detaylı bilgileri yazıyor. Ortak sorun bölümleri var burada. Tüm bilgiler veriliyor. Risk kontrolü var burada. Kullanıcıların yatırım yaptığı projeler Amerikan Inter yüzde yüz garantili ana para ve faiz diyor burada arkadaşlar. Kullanıcı sözleşmesi var burada. Her türlü bilgi burada mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları sizlere söylüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hakkımızdan bölümünde buradaki sertifikalara, şeylere buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Sistem arayüzü çok güzel.
Bütün bilgileri burada yazıyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.